Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yanımda Dark ve Octopus'la birlikte The Bridge'de puan kasacağız. Bildiğiniz üzere benim arkadaşım Dark The Bridge'de derece kasıyor. Hatta 200'lerde 300'lere kadar sırası var. O birinci olmayı hedefliyor benim düşündüğüm. Octopus da The Bridge oynamayı seviyor. Ben de onlarla birlikte bugün bir ilki yapıyorum ve The Bridge oynuyorum. Aslında ben oynuyorum.
Şimdi
Hatta kasmıştık ama neden The Bridge oynamıyorum?
hatta ben de şimdi The Bridge kasmaya başladım dün. Dünkü sıram Discord'da da atmıştım hatta 12.000 küsürdü.
Aynen.
Şu an 4000'inciyim. Yavaş yavaş kasıyorum.
Aynen.
Daha dün başladım.
Ben de
xSion kanka,
Neyse başlayalım bence.
bugün başladım.
benim şu stansımı şuraya bir yere koyarsın.
Koymasam olmaz mı?
Koy koy, kolay oluyor zaten.
<laughs> Yok. Keyif. <laughs> Neyse o zaman başlayalım. Arkadaşlar iki kişilik açıyoruz rastgele. Şu an benim mekana vermişler. Eren ayrı adamla olacak. Diğer elde de oha Eren'e MVP geldi arkadaşlar ve maçı kaybettiniz.
Ya arkadaşlar görüşürüz bu arada. Şimdi kapatıyoruz videoyu.
<laughs> Bay bay. <laughs>
Oğlum belki adam oynamayı bilmiyor. Niye öyle yapıyorsun?
Kanka MVP artı. Bir de siyah artı. Efsane artılardan. Bak bak bir de kötü diyor, kötü diyor, baksana.
Ya kanka.
Baksana.
Al kötü kanka.
Al kötü kanka mı? Oğlum ikimiz aynı anda daldık diye düştü adam.
Kanka o düştü ama bence Eren daha iyi.
Ay. Ay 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 Eren.
Eren geliyormuş ya biliyorum, göremiyorum değil mi senin ismini?
Yanında sıralama 300 oyuncu var. Daha ağlıyorsun xSion.
Oğlum ağlamıyorum. Ben MVP geldi diye şaşırıyorum. Baksana arkalıyor bak. Arkalamayı benden mi öğrendin lan? Benim videolarımı mı izledin lan?
İşte Xion'un sıkı takipçileri böyle yapıyor.
<laughs> Oradan.
Ben seni görmüyor muyum? Dark
Oha oha, God Bridge yapıyor lan bu adam.
Arkadaşlar bu arada God Bridge de yapabiliyorum, onu da söyleyeyim.
Aynen bu abimiz yapabiliyor mu? Yapabiliyor.
Hatta diğer turda yapayım.
Hangi diğer tur? <laughs>
Bundan sonraki tur.
Bundan sonraki tur aslında yoktu. Ben bu videoyu tek el çekmek istemiştim. Eren ne yapıyorsun? Yapma bir şeyler ya, yapmasam.
Seni...
Oha aşağıda adam var. Oğlum.
Ya kanka o bot o kontrol botu.
<gasps> Ne diyorsun? Yok lan onu demiyorum.
Oha.
Arkalamak benim işimdir oğlum. Sen başka bir gün gel.
Değil mi?
Eren düştü.
Harbiden de değil mi? Lan ben böyle MVP artanın siyah artanın da.
Abi hayır hayır. Ay abi hayır, Eren geldi.
Hı?
Arkadaşlar olabilir olabilir. Bence çok başa baş bir mücadele.
Bir dahakine Eren ben olacağım.
Eren olacak.
Aynen ya, başa baş. Bayağı başa baş kanka. Bana gelen adama bak, sendeki adama bak.
God damn it. God damn it lan adam. Adam ya şey bize girdi galiba. Hayır, sen giremezsin. Let's go.
Adam giriyor la.
Sen bir düş.
Sen de düş.
Yo, ben düşmem.
Sana al lan sana al.
Aa lan lan lan. Ya düşmedim ki. Düşmedim ki, düşmedim ki.
Selamun aleyküm Eren.
Eren Eren ya niye düşmüyorsun oğlum ya?
Ya.
Arkadaşlar bu arada videoyu abone olup like atmayı ve beğenmeyi aslında unutmayın.
Ben attım onu.
Çünkü beğenmeniz beni mutlu eder ve bütün herkesi mutlu eder. Arkadaşlarımın kanalına da abone olursanız onları da mutlu edersiniz.
Benim kanalım Octopus, Valorant videoları çekiyorum. Abone olun.
My name is Octopus.
Sadece çekiyor arkadaşlar.
Sadece erkek videoları arkadaşlar, onu izlemeyin. Ben kız toplumunu da seviyorum, erkek toplumunu da seviyorum.
Oo, ben sadece kız toplumunu seviyorum.
<laughs>
Şaka Samet amca şaka. Samet amca şaka.
Metan oynuyor. Ben izliyor. Ne oluyor lan? Metan!
Metan arkada <laughs>
Son kelime. <laughs>
Bas konuşunca ordu sesi.
davul zurna çalıyor. Metan arkada davul zurna çalıyor.
Lan adam gitti, adam gitti. Ben adamı saldım.
<laughs> Metan'cım ne yapıyorsun?
<laughs> Şey ben engelleyemedim galiba.
Ya sen çok güzel engelliyorsun ya.
Engelledim ben onu ya. Sen yanlış hatırlıyorsun. Ben engelledim bunu, sen bilmiyorsun. Aa, neden ölüyorum?
Ya oyun oynuyordum ya. Davul zurna çalıyordum.
Ya, kanki kardeşim.
Arkadaşlar
Kardeşim arkada.
ciddi lan. Ha. Ciddi oynayacağım arkadaşlar. Ciddi oynamam çok kötü. Ya önümden çıkar mısın?
Yani işte al. Öldü. Ciddi oynarken ölecek dedim, öldü.
Derimon. Derimon. Allah.
Ya bak ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Tamam, ciddi oynuyorum. Ya abi
Habbet Suri Yeşfete. Oğlum 2v1 atıyorum abi.
<laughs> Ya! Dream on, dream on.
Habbet Suri.
Na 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 na. Arkadaşlar ben çok iyi şarkı söylerim. Sen benim arkadaşıma dalamazsın. Çünkü sen bir adam değilsin ki. Huhu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hihu.
O beni atmadı ki.
O beni atamadı ki ben aslında piramidim arkadaşlar tabi. Ahmet'i piramit yazın arkadaşlar, bulursunuz.
Ay güzel oynadım.
Ay. <laughs> Adam çok iyi oynadı. Kendisi bile biliyor. Dream on, dream on, dream on. Aa! Abi kaç ve kaç atayım? Adam arkada yalnız beni. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Beni 2-2 ne yapıyorsunuz yani? Yuh shut da ne yiyeyim yani? Oha ben ikisini oy ikisini aynı anda aldım.
Yaptı.
Metan arkadaşlar o hep portala girer. Bense arkasından kill almayı severim. Neden? Kaplumbağadır. Dream on, dream on, dream on, ninna ninna.
Metan.
Gidiyor.
Kanka size bir şey söyleyeceğim. Sizin portal vardı ya. Artık yok kanka.
Bir şey söyleyeyim mi? Eren Makro.
Ne? <laughs> Eren'in büyük...
Güzel, güzel bahane değil mi?
Aynen. Eren'in büyük sırrı.
Şey, Metan ölünce makro diyor. Ağlıyor.
<laughs> Eşeklik bu ya, aman düş. Niye düşmüyorsun kardeş? Aynen düşüyorsun.
Arkadaşlar Stats Mete Altre YTVR yazın bir de.
Ya aynen, siz bir oktopus yazın bir. Octopus yazın bir.
Let's go, let's go, let's go!
Şu anda şey. Dur ya, aksiyon yazsınlar ya.
Lan oğlum!
12 bin, 9 bin falandı değil mi?
Oğlum Eren'e...
14 öldürmem var kanka. 14 öldürmem.
Benim de 14 öldürmem var, bir şey diyor muyum?
Benim,
2 atlamam var, bir şey diyor muyum? Yo. Normalde benim birinci olmam lazım arkadaşlar da işte.
bak kanka, benim toplam 761 öldürmem var.
Tamam hadi ben şeye geçtim. Kırmızıya.
Neyse ben davul zurna çalıyorum.
Arkadaşlar ya abi M Mustafa kim arkadaşlar, yenildik, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Bu bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yanımda M Mustafa var ve onunla birlikte <laughs> Yusuf T'nin arkadaşlarını öldürdüğü gibi, Doğukan Adal'ın Peach'i kestiği gibi, ay pardon Yusuf T'yi kestiği gibi benim de ölümümü yakın zamanda göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay ay M Mustafa, M Mustafa.
Ya bak çocuk git ya. Ben burada kendi halimde takılıyorum.
Ay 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 ay. Oy, kilo aldım. Şşt! Arkasındaki yaşlı kurdu görmedin galiba Eren. Sen de kanka.
Attım.
Attı. İkisini de ben atıyorum arkadaşlar.
Hatta
Me Mustafa, Me Mustafa. Ya Memo uçlarını. <laughs> Ya abi şaka.
Beyler ben bridge yapıyorum. Ya Meta.
Sen iste. Ben Metehan'ı sevmeyeceğim ya.
birisini bozdum, özür dilerim.
Abi kaç kilo alıyorum? Benim arkadaş hala şöyle. Dream on, din diri din on, din diri nani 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 no, ni na ni na ni na na ni na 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 ni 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 ni.
Dream on. Dream on.
Oğlum tek başıma kill almaya çalışıyorum benim adamayla. Hadi yukarıdan dalmalıyım ben. Çok zekiyim ben diyor. Dream on. Oha lan kaç ok. Oklamak bir sanatsa.
İkimiz de aynı anda ok attık. Bir daha bir daha. Bir daha.
Dream on. Allah lan.
Oğlum sen kimsin benim Metehan'ıma vuruyor?
Aa! Ya lanet olsun. Arkadaşlar yani şu an
Metehan'ıma vuran cezasını çeker.
come come. Come to work work work. Düş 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 düş. Eren beni istediğin kadar döv kanka. My name is arkadaş. İnşallah portala atlayacak bugün. Oğlum benim arkadaşım da aşağı atlayamıyor. Nasıl portala atlasın?
<laughs> Korkuyor. Metehan koru base'i Metehan.
Niye ben?
Dream on, Dream on, Dream on. This di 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 di.
Metehan base'i koru Metehan.
Dream
Ben atlayacağım.
Ben niye?
on, dri dri dron, din da di dan di da di da di da. Dream on, din di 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 don, din da na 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 na. Dream on, Dream on, Dream al o lan ya Me Mustafa, Memuç.
Ha?
Tamam.
Benim böyle şarkı sesimi sağır yapan Eren'e haber verin.
Ya
Sonra Eren'i de şey sizin yere atlatır.
Eren Eren. Eren sen aşağı kanka.
Ha ben aşağı.
Bravo! Bravo!
Dream on, dim di di din on, din na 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 na.
Ne Mustafa sen de aşağı. xSion sen de aşağı hadi.
Ben aşağı abi ya.
Neredesiniz lan?
<laughs> Dream on, dream on, dream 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 on. Din din on, din na na ni non, ni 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 na ni na.
Kanka sus artık, video çekiyoruz ya.
<laughs>
Millet izlemeyecek. Ben olsam şu an videodan 5 defa çıkmıştım.
Ben de bu oyunu bitirmeyi oynarım o zaman.
Ya aynen kanka 3-2 bir dur ya.
Ya kral benim Mustafa bir şeyler yapamıyor yani, anlıyor musun? Me Mustafa no Mustafa, anladın mı? Ya ben sana okla niye vuruyorum? Aa! Sapık herif.
Değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim, ben gerçek oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Bu adam hiç oynamıyor. Me Mustafa me, şey me, Anladınız siz. Tek başıma oyunu savundum şu an. Eren'i öldüremezsen artık ne bileyim yani. Ya.
Oğlum ben adama vuruyorum, adam blok koymaya devam ediyor.
Öldün mü artık? Öldün. Öl öl öl. Sen de öl ya. Ya abi yere düşmek diye bir şey olabilir mi ya? Ya!
Olabilir de ben varım ama. Olamaz.
Ya Meme Mustafa, Meme Mustafa.
Ya <laughs> ne Mustafa blok koyuyor daha. <laughs> Ne Mustafa geldi mi Mustafa?
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Millet hala beni öldürmeye çalışsın, ben adamları öldürüyorum. Ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda
Ne Mustafa? Ne Mustafa? Mustafa, Mustafa. <laughs> Ben kendi aşağı atladı.
Bilerek atladım oğlum, ne yapayım?
dayanamıyorum lan. AFK kalmak zorundayım.
Dream on, dream on omino. Abi adama benzin verdik lan.
Teşekkür ederim. 10 TL verir misiniz?
Yalnız arkadaşlar oyun bitince bakarsanız en fazla kill My Name is Ahmet'te var. Bende var. Her şeyde bende var.
Ben de var.
Olacak şey. Lan bende yok, bende yok, anlamıyor musun? Hayır. Ya! Ya boy! Let's go motherfucker! Arkadaşlar. Yapıyoruz be.
Şey, neden yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Benim tuvaletim geldi.
Aynen. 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 Ben de öyle diyordu. Abi sakın, hayır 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 hayır. Beyze gitti. Beyze gidecek. Beyze gidecek. Hayır hayır.
Ne Mustafa'yı attım aşağıya.
Abi şaka yapıyorsun ya abi. Oyunu beleşe verdik ya. Abi arkadaşlar 19 kişi öldürmüşüm, daha ne yapayım?
Evet.
Kanka buraları keselim. Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Yok öyle. <laughs> Editlemeyeceğim ki, bilerek yapmayacağım.
Kanki devam devam atlayak.
Devam devam. <laughs> Karşıda kanka şey olacak o. Tek başına kalsın. <laughs> Mükemmel taktik. Arkadaşlar beleş puan kazanmak istiyorsanız Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet beleş şey hileleri.
Kanka kanka adamları trolleyelim. Trolleyelim trolleyelim.
Bekliyorum atlayak da maç kazanak, benim stat kasmam lazım.
Adam şu an lan ne oluyor aklıyor. Dream on. Oh my. Arkadaşlar beleşkil zamanı. Yani beni okladıktan sonra seni öldüreceğimi nasıl düşünemedin? Dream on.
Sen o kadar şey yaptıktan sonra beni nasıl öldürebileceğini düşündün ha erkek? Kral. Aa! Oha erkek ne diyorsun? Oha erkek ne diyorsun? Çıkamayacağız.
Ya blok koyamıyorum oğlum senin yüzünden ya.
Aa! <laughs> Arkadaşlar şu an troll yapıyorum.
Oğlum senle ben oynuyorum. Bana karşı oynamayacaksın.
Yok. Du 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 du.
Kanka beni bir engellemeseydin şu an sayımız 2'ydi ya.
Sayımızın 2 olması bir şey değiştirmez. Beleş kill alırsak puan kazanırız. Yani trolleyelim.
Atlayınca da falan kazanırız. 4 kere atlarız sonra kill kasmaya başlarız.
Dream on. Kolaydı. <laughs> Yalnız ben bu adamı <laughs> çok sevdim. Bu adam döve döve oynuyor. Dream on, Dream on. Ya ok bana.
Lan GPS limit diyor, ne oluyor?
<laughs> Sen bir ölsene yeter.
Yürüyeyim, Allah geldi kanka.
Bize mi? Dream on, Dream on, din din.
Meta.
Lan Metan gelmiş. Metan sen tuvalette değil miydin?
Oğlum ben sana ne diyorum?
<laughs> Şey arkadaşlar, I love you.
Ya arkadaşlar
<laughs> Oha bloğu sıkıştım. Ne bileyim fantasi olan fantasi sisi.
ya niye yanlış yaptınız siz şimdi?
Çok iyi şeyler yaptık. Sen gelmeden önce <laughs> kesinlikle videoyu falan kestik kanka. Merak etme yani.
Ben şimdi kesini göstereyim mi size?
Kes, göster, kes lan sesini. Sen kimsin lan? Seni ben ağlatırım lan. Al. My name is Dream On.
Ha kanka benimle uğraşıyorsunuz da.
Eren geldim kanka. I love you Eren too.
Lan gitti gitti düştü.
Merak etme, merak etme. Oğlum keşke senin dediğin gibi yapsaydık lan. Ben niye seni engelledim ki? Dream on, din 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 on. Lan adam ölsün artık yeter ya. Arkadaşlar bu adam çok güçlü.
Çok güçlü. Başlıyoruz.
Başlıyormuş. Ben de başlayayım mı? Ezip geçerim valla. Öyle söyleyeyim.
Başla. Sıkıntı yok.
S. Bundan sonra arkadaşlar başlıyorum. Alırsın onu. Aldım Ben
Kanka ben nasıl alayım? Ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miyim?
alırsın.
Bana geleceksin oğlum. Yapılıyor ya korkak. Hadi bay bay.
Sen de yemişsindir.
İkisi yok lan, ben hiç gapple yemedim. Videoya bakarsın. İlk birisi, ikisini de ben mi attım, yok birisini sen attın.
Metehan baba Pro Sigma'yı ben attım.
Sen bir git. O ikisini de ben Benim canım zaten 1,5'tu. Bir şey beklemeyin benden arkadaşlar. Eren aldın onları.
Nasıl alayım kanka? 2 ve 1 mi atayım yarım can?
Ben atıyorum kanka. Bak bu bir. Ah, ah, birisi gitti. Lan lan lan. Ya.
Girdim.
Yes var. Metan alınır.
Ya ben senin ya.
Metan Dream on kanka.
Dream
Seni şimdi yeneceğiz. Sonra soframıza geçeceğiz. Metan'ı yeneceğim, soframa geçeceğim. Öyle bir şarkı yok.
Mükemmel.
<laughs> Öyle bir şarkı yok ama olsa.
Mükemmel tekerlemeyle Metehan'ı geçeceğiz.
<laughs> Metan'ı geçeceğiz. Bu savaşı bitireceğiz. I love you Metan.
Metehan beni öldürürken yere düştü. Şok şok şok.
Metan yani ciddi oynamamı istemiyorsan kanka hemen lobby verip bizim kazanmamızı sağlayabilirsin.
Şok haber.
Yani takım arkadaşım fazla noob. Onu hallediyorum. Seni de halletmemi istemiyorsan ve yani ben sizin base'e gidip sizin şeyinizi şey yapmamı istemiyorsun.
Baksana şu çocuğa.
Ya Ömer'e bak. Ömer miydi lan o senin takım arkadaşının adı?
Erdal.
Erdoğan. <laughs> Ömer'den nelere çevirdik. Hala Gapple yiyor. Peki Gapple yiyenleri seviyor muyuz? Hayır. Ben Gapple yemedim. Bak oyunun başlarında yemişimdir de şu ana kadar hiç Gapple yemedim arkadaşlar. Ya şu adam öl... Abi ben niye hep boşluğa düşüyorum? Aa adam geliyor, ben hemen boşluğa atlamalıyım.
Adam geldi oğlum.
Let's go! <sighs> Arkadaşlar ben gerçek oynayışımı açtığım için artık beni kimse tutamaz bence. Sen de kanka. Sen mi düşsen? Abi ne oluyor? Ah. Oha, bir an ikinizi de şey olarak gördüm. Ölü. Dream on, Dream on.
Girdim.
Ama ben Erdoğan'ın da.
<laughs>
Var ya şu an ben şunu raporlamaya karar verdim. Geri zekalı kendisi.
Metan, sen hani gerçek oynadın? De gerizekalıyla, tabii gerizekalıyla takım olmak zordur kanka. Anlıyorum seni.
İstersen The Bridge birincisi ol ama.
Bizi asla geçemezsin.
Evet kanka. The Bridge 36 birincisiyle The Bridge 5 birincisini geçemezsin.
Sen...
Aynen benim The Bridge sıfırıncısıyla. <laughs>
Hey lan sen sıfırsın. Sıralaman bile yok lan senin.
Sıralama önemli değil kanka.
Önemli kanka.
<laughs> Yok kanka. Benim sıralama da gelmiş bu arada. Oğlum ben niye bir sürü kişiyi öldürüyorum, yeter ya. Abi şaka mı? Doğrudur. Gapple yemiş adam bana geliyor ya. <laughs> Oğlum kaç kişi öldüreyim ben? 20.
Metehan'ı sen mi öldürdün oğlum? Ben öldürdüm.
Tamam ben adamları burada canını azaltıyorum en azından. Neyse sen de iyi oynuyorsun tabii, kötü değil de. Bir dakika, arkalamak diye bir sanat yoktur.
Bak ikisinin de canı abi.
Arkalama diye bir sanat yoktur. Öldürmek diye bir sanat vardır. O da benim yaptığım bir şeydir ve böylece oyunu da bitirmeye yaklaşıyoruz.
Ya benim adam geri zekalının ta kendisi ya bak.
Bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım arkadaşlar.
Daha fazlasını bak, bir şey söyleyeyim mi? Daha fazlasını ederim ama yani videodayız ya.
Ya <laughs> şey bu arada 22 dakika olmuş. Bence videomuzu bitirelim istersen.
Bu el bitsin bitirelim. Zaten biz her türlü kazanacağız da.
Zaten güzel bir tur oldu ama Metehan'a biraz kötü haberlerimiz geldi. Metehan'ın rızkını yemeyin. Yiyeni dövelim. Onu alaydım be. Abi hayır hayır, bez bez bez. Abi adam ciddi oynadı. Tamam biz de ciddi oynayalım mı? Tamam bu video hızlı bitsin diye ciddi oynuyorum arkadaşlar. En ciddi halimle. Değil mi Octopus?
Yok.
Evet. Abi hayır hayır hayır. Hayır. Abi.
Ya kanka ben gittim adamların base'indeydim ya.
Tamam ciddi oynayalım. Ciddi. Meğer ciddi oynanıyor, biz de ciddi oynayalım o zaman. Dream on.
Susarsan ciddi oynayacağız kanka.
Tamam. <laughs> Tamam kanka.
Ciddi oynayacağız diyorsun, konuşma nasıl oluyor ya?
Konuşmakla ciddi oynamak bence ikisi aynı şey.
Değil kanka.
Bence aynı şey.
Konuşursan ciddi oynayamazsın.
Tamam kanka ciddi oynayalım.
Aslında Dream o diyecek.
<laughs> Dream on. <laughs> Yok kanka.
Bir daha Dream On dersen vallahi
Ben galiba bu maç başı 20 kill falan almışımdır. Oha.
Ya aynen kanka, bir sen alıyorsun ki zaten. Ben hiç almadım.
Ben bu maç başı dedim.
Girdim. Ya kanka giriyorum. Giriyorum. Ya ikimiz de.
<laughs> İkimiz aynı anda. Sen
Beyler salın salın, bakın çocuk video çekiyor.
<laughs> Öyle yok kanka, sağ ol. Hiç sıkıntı değil. Ben normal halimizde de alırız. Oha beni.
Ve ben aldım zaten derken Metehan Baba Biro. Ben aldım, alamadım, alamadım.
Let's go, let's go, let's go. Sen mi atladın ben mi?
Bütün her şeyi ben yaptım ya.
32 kişi öldürmüşüm. Oha.
21 kişi öldürmüş.
Ben sıfır kere almadı adam.
<laughs> Tamam o zaman lobiye gelin arkadaşlar. Az önceki toplandığımız yere gelin.
Beyler sıralamam 3900 olmuş.
Benimkine de bakarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.